Şimdi lütfen gözlerinizi kapatın ve öncelikle derin bir nefes alın. Bu nefes alıp verme ritminiz bedeninizde ahenkli bir şekilde huzurun dolaşmasına hizmet etsin. Tüm vücudunuzun gevşediğini ve bedeninizde olup biten her şeyi fark ettiğinizi hissedin. Tepeden tırnağa bir rahatlık ve huzur hali sizi sarıp sarmalıyor. Her zaman ve her yerde içinizde dilediğiniz zaman hissedebileceğiniz bu huzur alanına kendinizi teslim edin. Güvenli bir bölge. Son derece güvenli ve huzurlu bir alan. Ve şimdi bu huzur duygusu içinizde bir tohum gibi büyümeye ve yeşermeye başlasın. Bu çalışma boyunca bolluk düşüncesinin hayatımızda yayılmasına ve yaşamın neredeyse bütün alanlarına dağılmasına izin vermenizi istiyorum. Bolluğun yalnızca parasal, finansal kaynaklarınızla değil, hayatınızın neredeyse bütün alanlarına yayılmasına izin verin. Çünkü bolluk düşüncesi bir tohum gibi zihninizde yer etmeye başladığında farklı farklı kaynaklarla kendini çoğaltacak ve sağlığınızdan ilişkilerinize, iş hayatından sosyal yaşama ve elbette ki finansal yaşamınıza dokunmaya başlayacak. Bolluk düşüncesini hayatınızda özgürce yaşamanızı engelleyen ve bolluğun dolaşmasına izin vermeyen bir takım programlarınız olabilir. Hepimizde olabilir. Bunlar farkında olduğumuz ya da olmadığımız bir takım kayıtlar olabilir. Bunlar bize ait olabilir ya da bize dayatılmış olabilir. Bunlar belki öğrendiğimiz, belki bir yerlerden duyarak tanık olduğumuz ya da belki de atalarımızdan, aile geçmişimizden bize aktarılmış inançlar bile olabilir. Paranın hayatımızda özgürce dolaşmasına engel olan bu inanç ve düşünceler hayatımızda belli şeyleri fark etmemize hizmet etti şu ana kadar.
Ve parayla ilgili düşüncelerinizin, bolluk düşüncesinin sizde bir dirence dönüşmesi belki de artık o bölümü iyileştirmeniz anlamına gelebilir. Özgürleşmek ve arınmak zamanı belki de. İşte bu çalışmayla birlikte farkında olduğunuz ya da olmadığınız bütün dirençlerinizin sanki parmaklarınızın arasında tuttuğunuz o uçan balonun ipini bıraktığınız gibi uçup gitmelerine izin verebilirsiniz. Şimdi lütfen kendinizi bolluk ve bereket düşüncelerinin içerisinde bu hislerle kaplanmış bir halde hayal edin. Eğer hayatınızda dilediğinizce bolluğu deneyimleyebileceğiniz bir ruh haline ulaşabilseydiniz, gözleriniz nasıl bakardı? Nasıl nefes alır, nasıl konuşur ve nasıl yürürdünüz? İnsanlarla bir araya geldiğinizde tepkileriniz nasıl olurdu? Ya da zor bir durumla karşılaştığınızda buna nasıl bir reaksiyon gösterirdiniz? Eğer bolluk düşüncesi şu anda sizin zihninizde gerçek bir inanca dönüşmüş olsaydı, yaşamdaki finansal problemlere nasıl bir karşılık verirdiniz? Şimdi bolluk düşüncesini sanki bir rol gibi, sanki bir oyuncunun benimsediği bir rol gibi zihninizde bir maskeye, bir kıyafete dönüştürmeye çalışın. Bolluğun şu anda sizin vücudunuzda bir kıyafet gibi oturduğunu hissedin. Bollukla birlikte bu enerjinin hayatınıza aktığını ve yaşamda neyle karşılaşırsanız karşılaşın, bolluk filtresinden geçirdiğinizi hissedin her bir düşünceyi. Bolluğun hayatınızda akmasına izin verdiğinizi ve yaşamın tüm güzelliklerini almaya açık ve istekli olduğunuzu hissedin. Ve bırakın sınırlı kaynakların olduğunu size söyleyen, kıtlık bilincine sizi sürükleyen bütün programlar özgürleşsin ve uçup gitsin. Şimdi lütfen benimle birlikte hissederek ve bütün hücrelerinizde benimseyerek tekrarlayın. Ben yaşamın tamamında bolluk ve bereket enerjisinin her zaman benimle olmasına izin veriyorum. Bolluğun bir enerji olduğunu ve benim de bu akışla birlikte var olduğumu biliyorum. Bu yaşamda bu akışın içerisine kendimi sevgiyle teslim ediyorum.
Hayatımda bolluk enerjisinin akmasına engel olan, bildiğim ya da bilmediğim, zihnimin ve ruhumun bir yerlerinde kayıtlı olan bütün olumsuz düşünce ve inançlarımdan sevgiyle arınmayı seçiyorum. Bütün bu olumsuz inançlar bazen bilerek, bazen de bilmeyerek benim sahiplendiğim bazı programlar oldu. Ve bunların benim hayatımda bir görevi vardı. Ve bu programlar bu görevi yerine getirdiler. Ve ben bütün öğrendiklerimle, edindiğim bütün tecrübelerle artık hayatımda bu sayfayı kapatmaya niyet ediyorum. Şu ana kadar bilerek ya da bilmeyerek, farkında olarak ya da olmayarak taşıdığım bütün bu olumsuz programlardan dolayı kendimi ve bu programları bana yükleyen herkesi affediyorum. Her şey sadece olması gerektiği gibi oldu ve benim de bunları yaşamam gerekiyordu. Her şey sadece öyle olması gerektiği için oldu. Ve ben artık şu andan ve bugünden itibaren bolluk bilincinin hayatımda çoğalmasına ve düşüncelerimin geçmişten gelen bütün bu olumsuz izlerden arınmasına izin veriyorum. Atalarımdan, dedelerimden, geçmişimden, içinde bulunduğum coğrafyadan, yüzyıllar öncesine varıncaya dek beni etkisi altına alan bütün enerji ve inançlardan, kendime farkında bile olmadan ettiğim yeminlerden ve adaklardan, kendimi bir takım tehlikelerden korumak için yokluğu bir zırh haline getirdiğim bütün zamanlardan özgürleşiyorum. Bilerek ya da bilmeyerek hayatımda yokluk bilincinin var olmasına izin verdiysem eğer, bundan dolayı kendimi affediyorum. Ve buna sebep olan herkesi de affediyorum. Şimdiye kadar almam gereken bütün dersleri aldım. Ve öğrenmem gereken her şeyi öğrendim. Artık ders almak için acı çekmeye ya da bunu hayatımda yoklukla denemeye ihtiyaç duymuyorum. Ve bunu tercih etmiyorum. Hayatımda bolluğun, bereketin ve akışın benimle birlikte her yere gelmesine izin veriyorum. Sanki gölgem gibi beni takip eden bu bolluk enerjisinin benim varlığımın bir parçası olmasına niyet ediyorum.
Bütün olumsuz inançlarımın, bilinçaltı zihnimin en ücra köşelerinde, el değmemiş noktalarında var olan, orada yaşayan ve barınan tüm inançlarımın özgürleşmesine niyet ediyorum. Ve bunu sevgiyle yapıyorum. Olduğu haliyle. Sadece sevgiyle. Her ne zaman ve nerede parayla ve bollukla alakalı bir seçim yapmak zorunda kalsam ya da bolluk düşüncesine ihtiyaç duyacağım herhangi bir durumla karşılaşsam, içimde, özümde taşıdığım bu bolluk bilinci hemen benimle birlikte orada yeşermeye başlıyor. Sanki toprağa atılan küçük bir buğday tanesinin nesiller boyu insanlığı besleyecek kadar büyük bir bolluğa eriştiği gibi benim içimdeki bu bolluk düşüncesi de çoğalıyor. Çoğalıyor ve çoğalıyor. Sevginin, mutluluğun, başarının, bilgeliğin ve refahın hayatımda bolluk içinde çoğalmasına niyet ediyorum. Her zaman ve her yerde benimle olmasına niyet ediyorum. Her durumda bana rehberlik etmesine niyet ediyorum. İçimde taşıdığım ve bana ait olmayan bütün yokluk bilinci düşüncelerinden kendimi azat ediyorum. Kendimi korumak için bilmediğim zamanlarda ve mekanlarda ettiğim yeminleri artık özgür bırakıyorum. Bütün olumsuz adaklarımı çözüyor ve bu düğümlerden kendimi arındırıyorum. Üzerimde yokluk bilincinin etkilerini gördüğüm bütün negatif enerjileri auramın etrafındaki bu görünmez korunma kalkanıyla sarıp sarmalıyor ve uzaklaştırıyorum. Başka insanların benim üzerimdeki negatif enerjilerinin hayatımda bolluğun akmasına izin vermeyen bir enerjiye dönüşmesine müsaade etmiyorum. Biliyorum ki ben bulunduğum her yerde evrenin bu bolluk ve bereketiyle uyumluyum. Tıpkı aldığım her bir nefesin beni evrenle uyumlandırdığı gibi her bir adım, her bir düşünce ve duygumun da beni bollukla uyumlandırmasına izin veriyorum.
Şu ana kadar üzerimde taşıdığım yokluk bilinci düşünceleri hatalı bir programdı. Ve bu programdan dolayı ne kendime ne de başkalarına kızmıyorum. Sadece bunu büyümenin ve olgunlaşmanın doğal bir parçası olarak sevgiyle kabul ediyorum. Ben bolluk içindeyim. Evrenin bütün bolluğu bana akıyor. Saf bir kaynaktan çoğalarak ve büyüyerek bana ulaşıyor. Her bir sözcüğüm ve her bir eylemim bolluk düşüncesiyle birlikte şekilleniyor. Ve evrenin büyüyen ve çoğalan bu güçlü enerjisiyle birlikte ben uyumlanıyorum. Bedenim tepeden tırnağa bu enerjiyle dolu ve ruhumun her bir katmanında ben bolluğun etkilerini hissetmeye başlıyorum. Uykuda, uyanıkken, sabah gözümü açtığımda, yemek yerken, duş alırken ya da yürürken, her neyle meşgul olursam olayım, bu bolluk düşüncesi benimle birlikte her yerde hareket halinde. Bu hareketin ve akışın içinde kendimi bütünüyle teslim ediyorum. Sanki okyanusların engin derinliklerindeki o hiçbir şekilde varlığından bile haberdar olmadığımız pek çok canlının bollukla birlikte her gün hayatın ona armağanlarını kabul ettiği gibi, sayısız canlının her gün yaşamın bereketini ve bolluğunu deneyimlediği gibi, evrende sürekli bir döngü halinde mevsimlerin, iklimlerin ve hayatın devir daim ettiği gibi, benim hayatımda da bolluk ve bereket enerjisi sürekli akmaya devam ediyor. Karşılaştığım her yüzde, tanık olduğum her sohbette ve her bir düşünce ve duygumda bolluk bana eşlik ediyor. İçimde bir yerlerde bu bolluk bilincinin doğal, organik ve evrenin her bir noktasında olduğu gibi işlemesine izin veriyorum. Ve beni bu programdan uzaklaştıracak her bir düşünceyi, inancı, farkında olduğum ya da olmadığım her bir etkiyi artık sevgiyle geride bırakıyorum. Ben bolluk enerjisinin kendisiyim ve aynanın karşısına geçip kendi gözlerime baktığımda bolluğun yansıyan bir hayat bulmuş enerjisini görüyorum.
Ve bu bolluk enerjisi benimle birlikte, benim hayatımda ve dokunduğum herkesin hayatında çoğalıyor. Nereye gitsem bolluk bilincim benimle birlikte geliyor. Bu bereket enerjisi benimle birlikte adeta arkamdan ışıltılarla birlikte takip ediyor her bir adımımı. Sanki bir koku gibi, bir aura gibi benimle birlikte çoğalıyor ve evrenin bu muhteşem bolluk enerjisiyle uyumlanıyor. Ben bolluğun kendisiyim. Bolluğa hayatımda her şeyimle yer açıyorum. Ve artık bolluğun benim bir parçam olmasına izin veriyorum. Bunu hak ediyorum. Ve buna layığım. Bolluk enerjisinin bir kanal şeklinde size aktığını ve sanki bir gökkuşağı gibi içinize renk renk, katman katman süzüldüğünü hissedin. Ve şu andan itibaren bolluk sizin damarlarınızda dolaşan kan gibi ruhunuzun bir parçası. Ve buna izin verin. Sadece izin verin. Şimdi derin bir nefes alın ve bu nefesin ardından dilediğiniz zaman gözlerinizi açarak tekrar buraya dönebilirsiniz.